Çiril koparıver. Bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda, ben bir ceviz ağacıyım. Nere polis farkında, ne sen bunun farkındasın, nere polis. Bir ceviz ağacıyım. Ne sen bunun farkındasın, nere polis farkında. Bir elim var, 100.000 elle dokunurum. 100.000 yürek gibi çarpar, çarpar. Bunun farkındasın, nere polis farkında. Ne sen bunun farkındasın, nere polis farkında. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Park.
Şimdi çok güzel bir Çankaya evini açıyoruz bugün. Adı çok güzel, kendisi çok güzel. Yurttaşlarımıza, sevgili Çankayalılara hizmet edeceği noktadaki işlevi çok güzel. Tabii hangi birini anlatacağım? İnanın ben de bilmiyorum. Ben belediye başkanı olduğumda hep içimde hasretti. Nazım'ın adını vereceğim mutlaka bir yere, bir tesise. Bu güzel tesisi hep beraber bugün açıyoruz. Öncelikle sorayım. Herkes bu programı aldı değil mi? Burada dağıttık bu programımız. Bu programımız işte bu 25 Eylül'den Aralık'a kadar 25 temel atma ve açılış programı.
Ben hep söylüyorum, bu 5 yılın işi değil, bu 1 yıllık sadece. Seneye bir bu kadar daha var. Ondan sonra bir bu kadar daha var. Biz ilklerin ve rekorların belediyesi olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Biz çok çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bu bizim Mustafa Kemal Atatürk'e borcumuzdur arkadaşlar. Biz Mustafa Kemal'in aydınlık yolunda ilerlemeye devam edeceğiz. Ve Cumhuriyet'in kurulduğu yer olan Çankaya, Cumhuriyet'in, demokrasinin, Mustafa Kemal'in kalesi olmaya devam edecek diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar.